Bir sır var gönlümde, sözümde saklı. Yazmaya kıyamam, sadrımdan taşar. Her gece hayalin yıldızdan farklı, gökten ay ışığı gamzene düşer.
Deniz kenarında hırçın dalgalar. Martıların sesi beni oyalar. Gözlerin gibi bakıyor kayalar. Ruhum anılarda aşkınla yaşar.
Aldım gülizarın beyaz gülünü, şarkılarda buldum aşkın yolunu. Mehtapta tutarken nazik elini, sevdam yeniden ufka yelken açar.
Manolya kokusu sinmiş içime. Papatya falları girer düşüme. Talih kuşu gibi kondun başıma. Mavi düşlerde kanatlanıp uçar.
Seher yeli süzülüyor saçlara, endamın dökülür hilal kaşlara. Adını kazıdım bütün taşlara, ömrümün her demi seninle coşar.
Kapat gözlerini şimdi derdiyar. Sensiz üşütüyor beni bu diyar. Hasretin gönlüme hüzünler çöker. Zaman su misali akıp da geçer.
Kalemşah der ki, sevda gözlerindir. Her mısra çiçek açan sözlerindir. Kalbimdeki yangın aşk közlerindir. İsli bir mum gibi derinden yakar. İsli bir mum gibi derinden yakar.